Programımız başlamak üzeredir. Sizleri kürsü önündeki yerlerinize davet ediyorum. Odunpazarı Belediyesi'nin düzenlediği Uluslararası Lüle Taşı Festivali'nin sergi açılışına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Teşekkür ediyoruz. Bu yıl ilk kez uluslararası boyuta taşınan festivalimizle Eskişehir'in simgesi beyaz altını, lüle taşını yeniden sanatın ve bilimin merkezine taşımış bulunuyoruz. Festival süresince gerçekleştirilen Lüle Taşı Çalıştayı, ülkemizin ve şehrimizin önemli akademisyenleri, sanatçıları, zanaatkarları ve kurum temsilcilerini bir araya getirdi. Çalıştayın ilk gününde bilimsel sunumlarla, ikinci gününde ise masa oturumlarıyla devam eden verimli bir tartışma ortamı oluşturuldu. Bu oturumlarda lüle taşının oluşumundan çıkarılmasına, işlenmesinden sanata dönüşmesine, tasarıma ve ekonomiye kadar pek çok yönü ele alındı. Ortaya çıkan öneriler Eskişehir'in bu değerli madeninin geleceğine ışık tutacak nitelikteydi. Ayrıca festival boyunca 21 Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencisi veya mezunu genç sanatçılarımız Ahşap Eserler Galerisi'nde özgün 30 adet lüle taşı eseri ürettiler. Bugün burada açılışını gerçekleştireceğimiz sergide onların emeğini, yaratıcılığını ve sanat heyecanını hep birlikte paylaşacak ve yakından göreceğiz. Bu genç sanatçılar lüle taşına yeni bir yorum, yeni bir ruh kattılar. Ellerine, emeklerine sağlık olsun diyoruz. Bu festival süresi boyunca bizlerle olan kardeş belediyelerimiz Bosna Hersek'ten Tuzla Belediyesi, Bulgaristan'dan Razgrad Belediyesi ve Ukrayna'dan Fastiv Belediyesi'ne de katılımları için huzurlarınızda çok teşekkür etmek istiyoruz. Bu dostluklar sanatın sınırlarını aşan bir dil olduğunun en güzel örneklerinden bir tanesidir. Emeği geçen tüm sanatçılarımıza, akademisyenlerimize, öğrencilerimize, belediye ekiplerimize, işbirliği yapan kurum ve kuruluşlarımıza, bu güzelliği bizlerle paylaşan siz değerli sanatseverlere, en çok da sanatın ve sanatçının bu değerlerin gelecek nesillere taşınması için büyük emek veren Odunpazarı Belediye Başkanımız Sayın Kazım Kurt'a da huzurlarınızda çok teşekkür ediyoruz efendim. Değerli konuklarımız, festivallerimiz ve çalıştayımız boyunca bizlerle birlikte olan kıymetli sanatçılarımıza isim isim hoş geldiniz diyerek ben sizlerden yine bir kuvvetli alkış alacağım ve onlara teşekkür edeceğiz. İsmet İlker Güler, Koray Küçüközkurt, Ufuk Gülaçtı, Ergün Efe Günönü, Vakkas Emre Yılmaz, Mehmet Kaan Türken, Mehmet Enes Yetişkul, Banu Tuğçe Öztopalp, Zehra Acun, Bengi Bakırlıoğlu, Miray Kılıç, Zeynep Çalışkan, Barış Efe, Mustafa Demirel, Bahar Kıyıklık.
Emeklerinize sağlık olsun. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Az sonra kendilerine içten teşekkürümüzün sembolü olan hediyelerimizi ve belgelerimizi takdim edeceğiz. Fakat takdimlere geçmeden evvel güne dair konuşmalarını gerçekleştirmek üzere değerli isimler bizleri bekliyorlar. Öncelikle duygu ve düşüncelerini almak üzere kıymetli öğrencilerimizden İsmet İlker'i Güzide alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. İsterseniz ben onları alayım, size rahat olsun. Şöyle buyurun.
Hoş geldiniz tekrardan. Sayın yetkililer, değerli sanatseverler ve kıymetli misafirler. Hepinizi en içten dileklerimle, saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ben İsmet İlker Güler. Bugün bu değerli etkinlikte yüzyıllardır süregelen eşsiz bir sanat dalı olan lüle taşı sanatının bir temsilcisi olarak aranızda bulunmaktan büyük bir onur duyuyorum. Bugün burada bu zarif taşı sanatla buluşturma yolculuğumda Türkiye'nin en genç lüle taşı ustası olmanın heyecanını ve sorumluluğunu taşıyorum. Bu sanatın mirasını geleceğe taşıma azmiyle 2022 yılında devlet sanatkarlığı kartımı alarak bu yolda resmi bir adım attım. Lüle taşı sadece bir taş değil, sabrın, inceliğin ve Anadolu'nun toprak altındaki gizli güzelliğinin bir yansımasıdır. Bu sergide sizlerin beğenisine sunduğum eserlerimiz bu mirasın modern yorumlarıdır. Her bir parçada hem geleneksel motiflere sadık kalmaya çalıştık hem de kendi ruhumuzu yansıtan çağdaş dokunuşlar eklemeye özen gösterdik. Sizleri eserlerimizi yakından incelemeye davet ediyor, bu sanatın büyüsüne birlikte tanıklık etmekten mutluluk duyacağımı belirtmek istiyorum. Hepinize çok içten teşekkürlerimi sunuyorum. İyi seyirler ve iyi geziler diliyorum. Teşekkür ederim.